Hazine ve Maliye Bakanlığı, lokanta ve kafelerde K D V oranlarında yapılan düzenlemeleri içeren yeni bir tebliğ taslağını yayınladı. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlanan taslak, mevcut K D V oranlarının artırılmasını öngörüyor. Yayınlanan tebliğ taslağına göre, yiyecek ve içecek hizmeti sunan işletmelerde K D V oranları değiştirilecek. Şu anda yiyecek ve içecek satışında uygulanan yüzde sekiz olan K D V oranı yüzde ona yükseltilecekken, yüzde on sekiz olan K D V oranı ise yüzde yirmiye çıkartılacak. Bu değişiklik, kahvehane, kafeterya, pastane, hazır yemek şirketleri ve büfeler dahil olmak üzere geniş bir yelpazedeki işletmeleri etkileyecek. Özellikle alkollü içecek sunan işletmelerde de K D V oranındaki artış dikkat çekiyor. Alkollü ürünlerde mevcut yüzde on sekiz olan K D V oranı, yeni düzenleme ile yüzde yirmiye yükseltilecek. Bu artış, alkollü hizmet veren lokanta ve barlar gibi işletmeleri doğrudan etkileyecek. Tebliğ taslağı hakkında kamuoyunun görüşleri alınacak ve nihai hali resmi gazetede yayınlandıktan sonra resmen yürürlüğe girecek. Yeni K D V oranlarının uygulamaya geçirilmesi hem işletmeleri hem de tüketicileri yakından ilgilendiriyor. Yeni düzenlemenin ekonomik etkileri ve tüketici harcamaları üzerindeki potansiyel etkileri ise henüz tam olarak değerlendirilmemiş durumda.
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.